Herkese merhaba. Seçimleri kazasız belasız atlattık. Korkulan hiçbir şey olmadı. Seçim kurulu da güvenlik kuvvetleri de iyi bir sınav verdiler. Ama seçim neticeleri üzerinde insanlar tam tatmin olmadı. Burada hile var, yanlışlık var, hata var deyip arayışlar devam ediyor. Şu ana kadar yapılan tespitler şunu çok açık ortaya koyuyor ki ispatlanmış bir hile yok. Varsa bile ispatlanmış bir delil ve belge ortaya konmuş değil. Ama insanlar buna rağmen tatmin olmuş değil. Bu arada akla hayale gelmeyen, çok makul kabul edilmeyen bir ton da komplo teorileri dolaşıyor. Asla bunlara inanmamak lazım. Yani seçimler kazanıldı, bazı derin güçler, silahlı güçler müdahale etti falan gibi hiçbir zaman akılın kabul etmediği şeylere, bugün dolaşan bu dedikodulara, bu iddialara hiçbir zaman pay vermemek lazım. Türkiye'de hukuk caridir ve belli oranda yürümektedir. Ancak seçim nasıl yürür derseniz orada işte bir soru var. Seçimleri izleyen biliyorsunuz Avrupa'da AGİT heyeti gelmişti. AGİT heyeti tüm seçimleri izledi ve sonunda bir rapor tanzim etti. Bu rapor geçici rapor. iki üç ay sonra daha geniş bir rapor verecek. Ama bu raporun bakın aynen kullandığı cümleleri okumak isterim. Diyor ki seçim sürecinde adaylar ve partiler arasında adil bir kampanya ortamı ve eşitlik olmamıştır. Demokratik bir seçim için tam koşullar yerine getirilmemiştir. Adil olmayan bir avantajlı rejim seçim süreci yaşanmıştır. Zaten AGİT'in verdiği bu rapora bakma kendimiz aynı şeyi gözlemledik. Fakat benzeri şeyler hep yaşandığı için de belki çok önemsemedik gibi gözüktü ama aslında bence en büyük sorun, en büyük hile, seçimlerdeki en büyük hata bence buydu. Mevcut iktidar tüm devlet imkanlarını kullandı. Basın tamamıyla onun yanındaydı. Muhalefet hiç basında yer almadı. Genel medya sabahtan akşama kadar mevcut iktidarın propagandasını yaptı. Muhalefete sadece bir halde anlattı. O da muhalefeti kötülemek için haber verdi. Bunu hiçbir zaman haber vermedi. Cumhurbaşkanı'nın seçimlere birkaç gün kala önce yaptığı bir yayında yirmi dört televizyon kanalından fazlası aynı anda yayın yaptı. Ama muhalefete hiç böyle bir yayın olmadı. En son Sinan Oğan Bey dayanamadı. T R T'nin önüne arabasını çekerek hiç sesimizi duyurmuyorsunuz. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. T R T devletin resmi kurumu, bizim de sesimizden bahsetmeniz lazım diyerek T R T önüne giderek protesto etti. Veya diğer televizyona gideceğini söyledi. E şimdi tüm basının tek taraflı olduğu, tüm televizyonları tek taraflı yayın yaptığı bir ortamda elbette eşit ve adil bir seçim yürütülemez. Bunun yanında iktidar mevcut tüm devlet güç olanaklarını kullandı. Seçimlere aylar kala her gün bir ilde devlet resmi törenleri yapılıyormuş gibi gözükerek devlet töreni altında siyasi propaganda yapıldı. Açılışlar, devlet törenleri gösteriminde yapılan tüm toplantılarda muhalefet eleştirildi. İktidar kendini göğe çıkarttı. Ama bunlar hiçbirine hiçbir kurum maalesef bir şey diyemez, ses de çıkarılamadı.
Sonra devlet uzun yıllardan beri ülkedeki her gelen iktidarın katkı sunduğu, belki mevcut iktidarın da daha fazla katkı sunduğu ama birçok olayı da engellediği milli savunma projeleri sanki iktidarın, hatta partinin özel bir gayreti, onu yaptığı bir olay gibi gösterildi. İşte İHA'lar, Atak helikopterleri, deniz kuvvetlerinin gemileri, TOGG, her şey bir propaganda aracına dönüştürülerek kullanıldı. Yani iktidar, muhalefetin karşısında sadece bir partiler, Cumhur İttifakı veya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değildi. Devletin bütün güçleri, bütün savunma unsurları kullanıldı. Sanki onlar ona karşıymış gibi. Maalesef bunlar eşit olmayan, adil olmayan bir sistemdi. Bu benim görebildiğim, gözlemlediğim, belki birçoğunu size daha fazlasını gözlemlemişsiniz. AGİT heyeti de kısa sürede bunu gözlemlemiş. Yine okuduğum bir yazıda sadece belli bir hafta içerisinde mevcut Cumhur İttifakı'na ait haberler otuz dört saati buluyorken muhalefete ait sadece otuz iki dakikalık haber verilmişti. Yani böylesi bir eşit olmayan, adil olmayan şartlarda yapılan seçim elbette adil değil. Zaten bir ülkede basın özgür değilse, basın açık açık her türlü eşit şekilde haber veremiyorsa oradaki rejim, seçimler meşru kabul edilemez. Seçimlerle gelen iktidarla da meşru kabul edilemez. Ölçü, basının özgür olması, herkese eşit mesafede durması, herkesi topluma aynı şekilde dağıtması, haber vermesi ve anlatması gerekiyor. Maalesef bu ülkemizde olmadı. Yani bu bence en büyük usulsüzlüktü, en büyük yolsuzluktu. Anayasal kurumlarımız maalesef bunu durdurmaya, bunu engellemeye mani aktif bir görevleri de yok. Seçim kurulu sadece belli bir dönem için görevli ve seçim kanunu yazılanlara müdahale ediyor. Diğer kurumlar ise böyle bir görevleri yok ama iktidarda tüm bu imkanları sonuna kadar kullanıyor. Bu anayasaya da aykırı, evrensel değerlere de aykırı, demokrasinin bütün prensiplerine aykırı. Ama maalesef buraya bir karşı duruş, buraya ilgili karşıdan bir söylem geliştirilemiyor maalesef. Peki seçim sonuçları ne oldu? Nasıl yansıdı? Seçim sonuçları önce ekonomi dünyasında korkunç ve olumsuz olarak yansıdı. Türkiye'nin borçlanma sayısı denen, C D C denen rakam bir anda arttı. En yüksek seviyeye çıktı. yüzde yirmi oranında arttı. Yani eskiden beş yüz puanlık bir borçlanmada risk primimiz varsa bu altı yüz on puana çıkarıldı. Bu Türkiye'nin dış kredisinin oldukça olumsuz etkileyen bir olay. Yine biliyorsunuz borsa ilk gün o kadar düştü ki ancak devre kesilerek zarar durdurulabildi. Buna rağmen büyük kayıpla atlattı büyük borsa. Yine doğru euro ve döviz, diğer dövizler yükselmeye başladı. Türk tahvilleri dış piyasada ciddi değerler kaybetti.
Çünkü mevcut sistemin, mevcut rejimin bugün dünyadaki modern demokrasiyle, modern hukukla bağdaşmadığı için onun puanının yüksek gelmesi, Cumhur İttifakı'nın mevcut rejimin puanının biraz daha yüksek, daha avantajlı olması tüm ekonomi piyasalarında olumsuz olarak yansıdı. Bu da şunu gösteriyordu ki bunun devamının gelmesi halinde ekonomik piyasalar çok daha olumsuz yansıyacak, çok daha olumsuz bir tarafa doğru gideceği çok açık olarak gözüküyor. Yani net olarak bu daha gözükme, gözüküyor, açık olarak görmek gerekiyor daha sonrası. Peki bundan sonra ne yapılabilir? Elbette önümüzdeki günlerde Sinan Oğan Bey'in tarafı açıklaması, hangi tarafı desteklediğini söylemesi seçimlerin rengini, şeklini değiştirecektir. Fakat bizim açımızdan önemli olan şu partinin gelmesi, bu partinin gitmesi, şu kişi veya bu kişi önemli değil. Biz asıl olarak ülkemizin faydasını ve menfaatini düşünüyoruz. Geçmişte de böyle oldu. Susurluk olayları döneminde ülkemize zararlı olduğu için, yapılan işler hata olduğu için karşı çıktık ve teşhir etmeye çalıştık. yirmi sekiz Şubat anlayışı o gün hukuka aykırıydı. Ülkemize zararlı olduğu için karşı çıktık ve tavır gösterdik. Cemaatin, Gülen cemaatin devlet içerisindeki faaliyetlerine herkesin daha Gülen cemaati yanındayken karşı çıktık. Çünkü ülkemizin menfaatlerine aykırı ve zararlıydı bu. Tüm demokrasimize, hukuk sistemimize aykırı. Bundan dolayı karşı çıktık. Yine bugün de tek adam rejimine bu ülkemizin menfaatlerine aykırı olduğu için, geleceğimizi karartacağı için, eninde sonunda bu sistemi bırakacağımızı çok açık gözüktüğü için buna karşı çıkıyoruz. Yoksa kişilerle, partilerle değil sorunumuz, sorun rejimle ve sistemle. Eğer mevcut sistem bütün devlet yetkilerinin, devlet imkanlarının ve devlet gücünün tek kişi tarafından kullanıldığı bu sistem devam edecek olursa bu ülkenin geleceğinin iyi olmayacağı çok açık. Böyle bir sistemin devam etmesi halinde Türkiye'de özgürlükler gelişmeyecek. Kısıtlanacak, baskı altına alınacak. Hukuk sistemi şimdikinden daha kötü olacak. Bunun için çok araştırmaya gerek yok. Yaşadığımız sürece baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. Demokratik değerler çok daha aşınacak. E bugün görüyorsunuz eşit olmayan, adil olmayan bir seçim var. Gelecekte bunlar daha da adaletsiz olacak. Belki de muhalefet daha bu noktaya bile gelemeyecek. Benzeri olumsuzluk oldukça sayabilirsiniz. Bunların olması hem ülkede huzursuzluğu artacak, hem insanımızı geliştirmeyecek, hem de daha önemlisi ekonomik piyasalar on katı yansıyacak. Bugün ekonomi her sahaya müdahale ederek hükümet dengede tutmaya çalışıyor ama sonuna gelmiş durumda. Bu sistem kazanırsa, bu sistem önümüzdeki dönemde seçimde kazanır, ikinci dönemde de kazanır ve hükümet olursa ekonomi piyasalar çok daha olumsuz etkilenecek. Bu defa hükümet tüm ekonomiye müdahale etmek mecburiyetinde kalacak. Belki içeride biz her şeyi iyi görmeyeceğiz. Bütün propaganda vasıtaları hükümet yaptıklarını övecek, onun yaptığı iyi olduğunu söyleyecek ama dünya öyle görmeyecek.
Türkiye hukuk olarak ilerlemezse, özgürlükle ilerlemezse, demokrasi izleme, ilerlemezse, yolsuzlukla açıktan mücadele etmezse Türkiye ekonomik olarak dünyada geriler, dünyada ekonomik sistemin dışında kalır. Eninde sonunda bunu terk etmek mecburiyetindeyiz. Eninde sonunda biz dünyadaki evrensel değerlere uygun bir sistem kurmak mecburiyetindeyiz. Bu sistem tek kişi sistemi, bütün güçlerin ve yetkilerin tek kişide bulunduğu sistem bu hiçbir ülke menfaatine fayda getirmemiştir. Tarihte geriye dönüp baktığımız zaman bu şekilde yönetilen hiçbir ülke kalkınmamıştır ve her ülke tahribat, yıkımla neticelenmiştir. Bizim de sonumuz olumlu olmaz. O açıdan bugünkü kişinin kim olması önemli değil. Yarın Cumhurbaşkanı başka birinin yaptığı görev önemli değil. Mühim olan bütün yetkilerin tek kişide bulunmasının yaratacağı sorunlardır. Dünyada böyle bir sistem yürüyemez. Modern dünyada böyle bir sistem olamaz. Kalkınmış, ilerlemiş hiçbir ülkede bu sistem yoktur. O zaman bize düşen şu. Evet, ne olursa olsun biz halkımıza bu olayı anlatmaya çalışacağız. Oylarımızı kullanacağız. Herkes oy kullanmayı teşvik edeceğiz. Kim için istiyorsa kullansın. Ama şunu bilsin ki ülkenin geleceği, ülkenin kalkınması, bu ülkede yaşayan herkesin huzuru, mutluluğu için, ekonomik sistemin belli oranda düzeltilebilmesi için, şu ana kadar yapılan tahribatın önlenebilmesi için mevcut tek adam sisteminin mutlaka kaldıracağı, bunun yerine demokratik bir sistemi kuracağı bir anlayışın gelmesi lazım. Bugünkü mevcut hükümet ve mevcut anlayış Tayyip Erdoğan'ın şahsından muhteşem Cumhurbaşkanı seçiminde gelirse iktidara hepsine olumsuz gelecektir. Ama muhalefet gelirse hiç olmazsa bir nefes alma, belli oranda bozulan sistemi düzeltme imkanlarımız vardır. O açıdan biz diyoruz ki kişilerden, partilerden bağımsız. Belki orada çok iyi insanlar da var ama herkes, bu ülkede sorumluluk duyan herkes, hatta en çok AK Parti içerisinde, hatta en çok Cumhur İttifakı içerisinde insanlar düşünmeliler. Bu ülkenin geleceği hakikaten nerededir? Bu ülkenin geleceğinde gerçekten de özgürlükler kısıtlanırsa, demokrasi prensibi ikinci plana atılırsa, hukuk ikinci plana atılırsa bu ülkede insan mutlu olmaz. Bu sistem olmadığı müddetçe dünyada hiç kimse ülkede yardım etmez, bu ülkeye destek vermez. Ülkemiz önümüzdeki dönem ciddi ekonomik darboğazla karşı karşıya. Bu sistem bu darboğazı aşamaz. Ne yaparsak yapalım bu rejim değişmek mecburiyetinde, bu sistem değişmek mecburiyetinde. Bugün olmazsa yarın ama büyük bedel ödeyerek, büyük kayıplar ödemememiz için bugün bu seçimler, yirmi sekiz Mayıs seçimler çok önemli. İyi düşünerek, iyi tahlil ederek ülkemizin menfaatine oy kullanmamız gerekir. Kalın sağlıcakla.